Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün neler yapıyoruz neler. Arkadaşlar benden UC isteyip duruyordunuz. UC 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 diyordunuz. Bu video o video kardeşim. Bu video senin UC kazandığın video olacak. Arkadaşlar bilenleriniz vardır belki. YouTube Raqueen, o da benim gibi YouTube'da büyümeye çalışan bir arkadaşımız. O hadi vs atalım falan dedi. Ben de tamam dedim. Buket normal bir vs olacak zannediyor. Ben şimdi dedim ki ona sesimi kapatıyorum. Videonun girişini yapacağım dedim. Şu an Discord'da bekliyor. Birazdan açacağım sesimi. O iddialı bir vs beklemiyor. Ben diyeceğim ki kardeşim o kadar vs atıyoruz, iddialı olsun ve UC'ler de size gelecek. Hani kendimden hiçbir şekilde UC şey yapmayacağım. Yenilirsem iddiadaki UC kaç olacak bilmiyorum, daha kararlaştırmadık. Onu ben size vereceğim. Eğer ben yenersem o yenilirse UC'yi o size atacak. Çekilişin sonuçlarını Instagram hesabımdan paylaşacağım. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Şurada bir yerde çıkar o da. Şimdi hadi Buket'in yanına gidelim. Buket hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şimdi sen bana diyorsun ki gel senle vs atalım. Ben de diyorum ki kardeşim tamam vs atalım okey, ama bunun bir iddiasını koyalım. Hem video heyecanlı olsun hem de bizim takipçilerimiz birazcık UC kazansın istiyorum. Sence uygun mudur bu?
Hay anasını satayım.
Uygundur, ne tarz bir iddia koyuyorsun?
Onu ben de düşünmedim. Sence nasıl yapalım? Ben hiç düşünmedim onu şu an.
O zaman şöyle yapalım. Aramızdaki fark kadar, örnek veriyorum aramızda 3 fark oldu. Yorumlardan 3 kişiye kişi başı 1800 UC verelim. Ne diyorsun?
Oo, ben bu arada bayağı beğendim. Çok güzel iddia. Okey. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şimdi ben mesela Buket beni yenmiş olsun. Atıyorum ben 15, Buket 20 olsun. 5 fark var ya arada. Aranızdan 5 kişiye 1800 UC vereceğiz kişi başı. Bence çok güzel bir iddia oldu. Bence çok okey bir iddia oldu. O zaman arkadaşlar şimdi hemen M4'ümü çektim.
VS'ye geçelim.
Ya Buket sen bu iddiaya girdin de beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Konuş artık.
Vallahi ben düşünüyorum. Kendime güvenim tam. Sen ne düşünüyorsun? Alabilir misin beni?
Sana şöyle diyeyim, sana ihtimal vermiyorum ya.
O kadar diyorsun yani.
O kadar diyorum. Sen bugün bir 10 kişiye falan büyük ihtimalle 1800 UC dağıtacaksın gibi geliyor bana.
Gel de bir boyunun ölçüsünü alayım o zaman.
İyi gel. Ay, güzel başladı, güzel başladı. Arkadaşlar bu arada bu çekilişe katılmak için yoruma katıldım yazıp ID'nizi bırakmak yeterli. Onun dışında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Instagram'dan sonuçları ben açıklayacağım. Instagram'da şurada bir yerde çıktı.
Ama oha ya!
Tek yedin değil mi?
Evet.
Güzel, güzel arkadaşlar, çok çekişmeli bir şey geçecek gibi gözüküyor. Kaç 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 kaç, güzel vurdu. Eğimi oturtamadım. Eğimi oturtamadım. Yedin orada. Aa! Neredesin kardeş? Kardeş. Hayır. <laughs> Öl artık. Öl artık.
O pikler ne ya öyle?
Ay güzeldi.
Oy. Ay.
Ay sen var ya, sen zıplayarak çok güzel atıyorsun.
İki.
Oy çok iyi be.
Oy.
Arkadaşlar tablete yavaş yavaş alıştım artık. Ya çok güzel ES yedin be. O hoş olmadı. Bu arada arkadaşlar 4'e 5 yeniliyorum. Şu an bir tık sıkıntı ama çevireceğiz. Rahatta kalın. Kanka. Öyle ama.
Ama çok tatlı bir VS'ydi be.
Arkadaşlar çaktırmadan sol alta bakın. 232 MS oldu bir anda. Ne oluyor hocam?
Adam modemi söktü götürüyor.
232 MS hiç hoş değil.
Ay.
Ay.
Ya bu çok güzeldi.
Girçikler çok hızlıydı. Ben kabul ediyorum.
Evet evet.
Vuramaman normal hocam. Bir duvar yedin sanki.
Sen de güzel BS yedin gibi sanki.
Bir tık yedim, bir tık.
Ay.
<laughs>
Dönemedim, dönemedim of.
Bence çok ideal bir vs geçiyor arkadaşlar. Çok çekişmeli. Seyir zevkinde olduğunu düşünüyorum diye derken oradan çıkıp bana hasarlar mı? Oy. Hocam kaç. Topuk topuk. Erkekliğin %90 hatta %100'ü kaçmaktır arkadaşlar.
Ne anlatıyorsun be abla?
Hadi.
Ya kaskım kırıldı ama.
Ağlama hadi oyna.
Arkadaşlar şu an bizim kafa açıkta hiç hoş değil.
Çıktı. Ya of.
Ama fark eder mi kardeşim? Fark eder mi kardeşim? Oy.
Ama ölme, ama artık ama.
<laughs> HS attırtmıyorum.
Neredesin?
Geldim. Geldim gel. Nerede? Aha gördüm. Çık artık. <laughs>
Ya of.
Küseceksen oynamaya.
Oh yes.
Kardeşim sen neden ölmüyorsun bir söylesene.
Güzeldi. Anne bana mesaj atma artık. Videodayım dur. <laughs> Çok iyi vurdun. Hayır ya. Bunu kaybetmemem lazımdı. Hocam sakin ol. Geldim. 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 Derdine çözüm oluyorum hemen.
Oo. Vuramadım hiç.
Uçak aça. Uçak aça geldim. Uçak aça geldim. Oo.
Uçuk kaçım. Uçuk kaçım.
Çok iyi.
Ben travesti.
Ya bu ne? <laughs>
<laughs>
İmdat ölmek.
Hayır ya. Vururum diye düşünmüştüm. Hayır ya.
Ya bomba mı çektin?
Hayır hayır.
Allah'ım!
Ne oldu, kör mü oldun? Kör mü oldun?
Kör oldum kör.
Ben de senin spreyleri izleyince öyle oluyor.
Çok kırıcısın.
Ya çok da sikim.
Yok öyle bir şey. O iddiaya girdi. Oy lan.
Ama artık öl ya. Yeter be.
Bıktık ya.
Ananı
Hiç kimse
Oğlum ne oluyor ya? Vurduğum ES'yi ona ne uğradığını. Uf, güzel vuruş abi. Kafam bir çıplak kaldı hocam.
Bir tane kask bulursam kalmaz.
Öyle mi olmuş kanka? Güzel yedim bu arada. Lan!
Dünyam karardı.
Birazcık bir kafa karışıklığı hocam.
Ben saymıyorum. Bu 120 FPS. Hile bu.
Silah yanlışlıkla nasıl tek diye aldım ben ya.
Tamam.
Garip şeyler oldu arkadaşlar orada. Dur. Düzeltiyor.
İmdat.
Oğlum fark kapanmış lan. Fark hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Gel bakayım. Çok güzel çıktı.
Kaskım yok.
Ya.
Ölsene Allah'ım. 60 nasıl vurmuşum ya?
Of çok.
Oy! Çın çın etti.
Ne?
Lütfen kaçma.
Yok yok, kaçar mıyım hiç?
<laughs> Ya seni kahretmesin.
<laughs> Çok akıllıca bir taktik değil miydi?
Aynen. <laughs>
Şimdi. Gel bakayım.
Ya. <laughs>
Mermim bitti, mermim bitti. Ben bir 15 dakika kadar reload'a gittim. Hayır. Lan çeviremiyorum. Neredesin?
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Bir kere daha vurmam lazım seni. Bir kere daha vurmam. Hayır hayır hayır. Oy.
Ben saymıyorum bunu.
<laughs>
60'a çek bana ne?
Lan vurdu. Arkadaşlar toplamda 3 fark atmış oldum ama şöyle bir durum var. Bir tanesi aslında 4 fark vardı. Bir tanesini ben öleceğimi düşünmemiştim. Bir tanesi de benden. Yani 3'ün bir şey pardon. Yani 3 artı 1 toplamda 4 kişiye 1800 UC vereceğiz. Katılmak için yorumlara katıldım yazıp ID'nizi bırakmanız yeterli. Onun dışında sonuçları öğrenmek istiyorsanız da beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şurada bir yerde çıkar. Instagram'dan açıklayacağız. Onun dışında çok güzel bir VS olduğunu düşünüyorum. Aşırı eğlendiğim bir VS oldu. Gerçekten çok iyiydi. Eline sağlık Buket. Sen ne düşünüyorsun?
Senin de eline sağlık. Gerçekten çok güzel bir VS'ydi. Uzun zamandır seninle de VS atmıyorduk. Bu da onun şeyi oldu yani. Telafisi oldu. Güzeldi ya, ben çok eğlendim. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Çok güzeldi. Arkadaşlar siz de devamının gelmesini istiyorsanız hemen yorumlara uçun şimdi. Abi devamı gelsin yazın. <laughs> Biz şimdi kaçıyoruz.
İnce yapıyorum, ince.
Kendinize çok iyi bakın. Umarım sizi videoda eğlendirebilmişizdir. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.